Low kickler. Gürcistanlı sporcu çok seri. Bir high kick çıkartıyor Yahya Alemdağ. Low kickleriyle, bacaklarıyla rakibi çökerten bir isimdir Yahya Alemdağ. Bunun altını çizelim. 6 kez Türkiye şampiyonluğu var Yahya'nın. Dünya ikinciliği ve dünya üçüncülüğü var. Haydi Yahya, Trabzonlu Yahya Alemdağ. Şimdi rakibin üzerine gitti. Bir high kick çıkartıyor. Sağ sol kroşeler. Çok sert yumrukları var. Haydi Yahya, bir knockout bekliyoruz senden. Boynundan yakalıyor. Hakem Akif İnce hemen ayırdı onları. Bir sol direk vuruyor Gamkralidze, Gürcü sporcu. Kolay kolay pes etmeyen bir yapısı var. Low kick. Bir low kick daha Gürcistanlı'dan. Gürcü sporcu bir sağ kroşe vuruyor Yahya'ya. Aralardan iyi yumruklar atıyor. Hadi, haydi Yahya. Low kick tekrar. 3-1'lik üstünlüğümüz var dünya karması karşısında. Bir side kick yapıyor Gamkralidze, Gürcü sporcu. Yahya gardı kapalı. Low kick aldı tekrar. Hemen cevap veriyor. Eldivenlerinde sıkı bağlanmadı sanırım. Bir türlü eldivenlerine güvenemiyor ve sürekli onları kontrol ediyor Yahya Alemdağ. Şimdi boynundan yakaladı rakibi. Tam diz vuracaktı. Heyecan kasırgası sürüyor. Bir high kick çıkarttı. Sağ sol kroşeler Gürcü sporcudan. Yahya orada sarılıyor rakibe. Gamkralidze, Gürcü sporcu. Şortunda da Gürcistan bayrağı dikkat çekiyor. Siyah eldivenleriyle Yahya Alemdağ, kırmızı köşenin sporcusu, Türkiye'nin sporcusu, dünya karması karşısında rakibini indirme çabasında bir high kick vuruyor Gamkralidze. Çok çetin maçlar, çok çetin maçlar. Şimdi bir sağ kroşe daha. Yahya rakibinin üzerine gidiyor. Yahya Alemdağ. Şimdi sağ sol direkler denedi, olmadı. Şimdi burada Yahya köşeye sıkıştırdı. Sol kroşe Gamkralidze. İlk roundun son düdüğü. Rakip yere düşerken bile tekme savurmasını çok iyi başarıyor.
İşte burada Yahya rakibin üzerine gitti. Sağ sol kroşelerle sarılmalar. Gamkralidze sırtını dönüyor. Sol direk, sağ kroşe. Aparkat sol. Bir tane sağ kroşe vurdu Yahya. Trabzonlu rakibinin üzerine gidiyor. Trabzonlu Yahya iyi çıkarttı oradan yumruğunu ama rakip de köşeden kaçmasını çok iyi başardı. Low kick. Gamkralidze. Sol direk uzattı. Middle kickler. Aparkatlar, dizler Yahya'dan. Trabzonlu sporcu iyi bir maç çıkartıyor. Yarıda kalan Ramazan Beyazkaya maçı devam edecek Belçikalı'yla. Gamkralidze. Şimdi sağ direk uzatıyor Yahya. Sol direk. Gamkralidze. Bir low kick daha Yahya'dan, arka arkaya yumruklar. O sağ kroşede tutsaydı Gürcü'nün işi çok zor olacaktı. Arka arkaya gelen darbeler. Yahya maçın temposunu hiç bırakmadı. Bravo. Kapandılar birbirlerine. İşte heyecan fırtınası adeta. Sami Akın var yanımızda sevgili izleyiciler. Sami Akın, nasıl gidiyor organizasyon?
Şu anda izlediklerimiz iki sporcu da çok teknik. Bizi teknik olarak gerçekten gözümüzü gönlümüzü doyurdular. Bu geceye gerçekten destek veren bütün sponsorlara da teşekkür ediyorum. Her şey on numara. Teşekkürler.
Bu arada bakın şimdi burada Yahya'nın rakibinden birkaç darbe aldığını gördük ve round bitti. Hocam şöyle soralım. Şu anda 3-1 galip durumdayız. Şimdi baktığınızda nasıl bu geceyi galibiyetle tamamlayabilecek miyiz?
Kesinlikle galibiyete tamamlayabileceğimize inanıyorum. Çünkü gerçekten Türkiye'deki sporcuların Türkiye'de en iyi sporcular olduğuna inanıyorum. Zaten bunu sizler, bütün Türkiye gördü.
İki dünya şampiyonu
Evet, gerçekten hepsi kariyerinde en üst seviyede olanlar. Avrupa'dan Gelen arkadaşlarımızı da, sporcularımızı da gerçekten Avrupa'nın derecesi olan arkadaşlar, sporcular bizi gerçekten çok teknik olarak doyurdular. Hepsine teşekkür ediyorum.
Hocam biz teşekkür ediyoruz size böyle. Haydi Yahya. Low kick. Şimdi bir low kick daha denedi. Gamkralidze oradan iyi kaçtı. Side kick vurdu. Sağ sol kroşeler. Diz darbeleri birbirlerine. Hakem de uyardı sarılmayın şeklinde. Gamkralidze Yahya'ya gerçekten zor anlar yaşattı ama Yahya da onu zaman zaman bayağı hırpaladı değil mi hocam?
Evet, evet. Of, evet, evet.
Side kick çıkarttı bir tane. Tam çenesine doğru. Bacaklarını iyi kullanıyor. İyi kaçıyor. İyi yumruklar atıyor. İyi tekmeler, iyi kombinasyonları var rakibimizin.
Hadi Bayram.
Yahya şimdi öyle sarıldılar ki hakem bir kez daha uyarmak zorunda kaldı. İşte burada durum 3-2 olursa çok tehlikeli olur. 3-2 olursa çok tehlikeli olur. Ramazan Beyazkaya ile diğer rakip arasındaki maç heyecanla bekleniyor. O daha maç bitmedi. Şimdi burada bir hilal tekme gibi spinning high kick vuruyor. Low kickler. Sol direkler aparkat, sağ kroşe, sol kroşe. Rakip oradan kaçtı. Kaçmasa işi bitirecektik zaten. Trabzonlu Yahya müthiş bir performans çiziyor. Low kick. Hakem bir şeyler konuştu Yahya Alemdağ'la. Ağır siklette dünya şampiyonunu indirdik. İranlıyı mağlup ettik burada. Bu gerçekten gurur verici bir olaydı. Değerli izleyiciler, bir low kick vuruyor Yahya, bravo. Gürcistanlı biraz sendeledi. Canlı yayınımız devam ediyor İstanbul'da Ahmet Cömert Spor Salonu'nda. Low kickler, arka arkaya darbeler. Bir high kick daha çıkarttı. Köşeden çıkartmama çabasında Yahya ve rakip tutuyor, Yahya'yı yere indiriyor. İşte burada bakın, bakışmalar net bir şekilde ortaya çıkmış vaziyette. Side kick, yan tekmeyi çok fazla kullanıyor. Yahya'yı yere düşürdü Gürcü sporcu. Sarılmalar. Şimdi Gürcistanlı sporcu Yahya karşısında tabii tempoyu arttırma çabasında.
Evet sevgili izleyiciler, bitiyor. Bitiyor. Maç bitiyor sevgili izleyiciler. Kim kazandı? Hakemler puanları topluyor.
2-1 kırmızı köşe Yahya Alemdağ.
Evet.